İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 29 Nisan 2024'te 18.40'da seans biter bitmez kamu aydınlatma platformuna Erbosan Erciyes Boru Sanayi ve Ticaret AŞ'den kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Biraz tabii ki güzel bir haber demeyeyim de biraz ilgi çekici bir haber. Genel kurula sunulacak kar dağıtım önerisi hakkında. Şimdi yapılan açıklama arkadaşlar bir düzeltme, onu söyleyelim. Şimdi genel kurul 24 Mayıs'ta toplanacak ve karar tarihi de 25 Nisan. Bugün arkadaşlar pardon geçen yanlış hatırlamıyorsam Perşembe günü yönetim kurulu toplandı. 24 Mayıs'ta da yönetim kurulu arkadaşlar genel kurulu toplanacak, onu söyleyeyim. Şimdi burada aslında şu sermaye piyasası kurulunun ek bilgi talebine istinaden aşağıdaki açıklama gereği doğmuştur. Ufak bir açıklama ama esas burada benim dikkatimi çeken şu. Bakın A grubu arkadaşlar imtiyazlı hisse sahiplerine hisse başı arkadaşlar %1 milyon 418 bin 704 oranında arkadaşlar brüt kar payı uygulanacak ve hisse başı da 12.768 lira arkadaşlar. Bakın önemli, 12.768 lira net arkadaşlar. Bir tane hisseniz varsa 12.768 lira ödenecek. Peki C grubu arkadaşlar, burası da Maraba grubu <laughs> diyebileceğimiz arkadaşlar. Yani A ile Maraba, Şener Şen'in hikayelerinin olduğu gibi, filmlerin olduğu gibi. Şener Şen, İlyas Salman, Kemal Sunal. Burada arkadaşlar hisse başı 2 lira bak. 12.768 lira 2 lira 25 kuruş arkadaşlar. Hatta 25 kuruş değil, 2 lira 02 kuruş arkadaşlar. Yani arada ciddi fark var. Hayırlısı olsun bakalım. Peki ödeme tarihi ne zaman öngörülüyor arkadaşlar? 4 Haziran 2024'te ödeme tarihi de öngörülüyor. Tabi genel kurul kararını verecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.